Günaydın. Bu sabah yürüyerek Taksim'e gideceğim. Baronun merkez binası Taksim'de. Yani İstiklal Caddesi'nin sonlarına doğru. Oraya yürüyerek gitmeyi planladım. Yani toplu taşıma var mı İstanbul'da hiç bilmiyorum. Ama taksi falan da tutmak istemiyorum çünkü 3 aydır evde oturuyorum zaten. Tek yapmak istediğim şu an biraz yürümek ve o yolları da seviyorum zaten. Sıkıntı yok. Umarım İstiklal Caddesi çok kalabalık değildir. Şimdi size İstanbul'da yaşarken en sevdiğim manzarayı göstereceğim. Belki çok saçma gelecek ama. Benim balkonumun manzarasıydı. Yani öyle çok <laughs> yeşillik olduğundan falan değil ama sabahları buraya çıkıp böyle bir nefes almayı çok seviyordum. Böyle İstanbul'da ağaç gördüğünde yapışan şey yerliler var ya, öyle oluyorum gerçekten. Elimizde eldiven, ağzımızda maskeyle <laughs> teslim alacağız ruhsatı, öyle tahmin ediyorum. Dolayısıyla topuklu falan bir şey de giymeyeceğim. Ben çok heyecanlıyım. Sokaklarda yürüyeceğim için <laughs> çok garip. Bir şey diyeyim mi? Ankara'da bayağı dışarıda kimse yokmuş. Ben bir sürü insana kızıyordum niye bu kadar dışarı çıkan var diye. İstanbul'un yanında hiçbir şeymiş. Belki çok işlek bir yerde olduğum içindir ama neredeyse tüm dükkanlar açık. İnsanlar full dışarıda. Hani işe giden de var, gezmeye çıkan da var. Yani çok garip ki saat daha 10, 11, 12 falan yani. Sinirlerim bozuldu. <laughs> Yani bu şekilde düzelmez. Ben 3 aydır kendimi evde tutuyorum. Bazen böyle şey gibi geliyor. Bir tek ben mi evdeyim acaba gibi geliyor böyle dışarıyı böyle görünce. Mesela siz de benim gibi full evde misiniz? Onu merak ediyorum. Onu bana yazabilir misiniz? Sayımızı görelim. Sesimi sabote ediyor buradaki herkes. Resmen dolu sokak. <laughs> Neyse, menopozlu siniri yüklendi yine üstüme. Şimdi gösteriyorum size. Hiç abartmadım bakın. Şimdi indim taksiden. İstiklal Caddesi'ne geldim. Gerçekten İstiklal Caddesi'ne ne zaman işim düşse lanet ederdim. Şu an o kadar özledim ki. Şimdi gösteriyorum size burayı da.
Gördüğünüz gibi gayet kalabalık. Yani Twitter'da görüyordum bazen şeyi. İşte İstiklal Caddesi çok kalabalık falan diye. İnanmıyordum. Diyordum ki bunlar eskilerden görüntülerdir. Çünkü öyle de çok yapıyorlar. Öyle değilmiş. Teyit etmiş oldum. Yerinde. Şu an biraz yanlış tarafa yürüdüğümü fark ettim de. Neyse vaktim var. Bayağı <laughs> erken geldim. Yanlışlıkla bir saat falan gezeyim azıcık. Benim en sevdiğim şeylerden biri kendim de dışarıdayım ama diğer insanlara şey demek. İpini koparan gelmiş demek. Çok sinir bozucu bir laf ama bunu her seferinde yapıyorum ve bence Türklerin ortak özelliği. Yani sen de çıktın dışarıdasın ama gerçekten menopoz siniri yükleniyor <laughs> üzerime. Çok kalabalık yerler. İnsanlar garip garip bakıyor video çekerken. Ben vlog çekmeye alışkın olmadığım için. Ama alışacağım. Şimdi şey deneyeceğim. Belki erkenden verirler falan ruhsatı. Hemen eve gidebilirim. Hiç sanmıyorum. Ama annem sor dedi, o yüzden soracağım. Ve yes, normalde insanların yüzlerini çekmeye çekinirim mesela böyle hani sokakta çekim yaparken. Ama şu an herkesin maskesi olduğu için hiçbir problem yok. Olaylara iyi yönünden bakmaya çalışıyorum ve bence çok başarılıyım bu konuda. Yok ya, aşırı saçma olacak şu an girip bir saat erken verebilir <laughs> misiniz demek, çünkü randevu yani yemin randevusu aldım sonuçta. Böyle bir şey yapmayacağım anne, özür dilerim, bunu yapmayacağım. Bu da bu arada çok çok sevdiğim bir sokaktı. Annem inatla bir makyaj yap, işte topuklu ayakkabı giy, takı tak <laughs> falan bir şey dedi ama yok yani onu da yapmadım. Çünkü şimdi tören olmayacak ya, tüm hevesim kırık ya. Hiç canım hiçbir şey yapmak istemiyor. Gömlek pantolon giydim, spor ayakkabı giydim ve çıktım yani. Gerçekten canım hiç istemiyor. Yağmur yağmaya başladı hafiften. Belki içeri geçer, içeride bir yer bulur otururum. Bir saat sonra ruhsatımı aldıktan sonra görüşürüz. Orada zaten bir şey çekemeyeceğim. Ruhsat törenime böyle makyajsız, spor ayakkabıyla ve yalnız geleceğim hiç aklıma gelmezdi. Biraz moralim bozuk. Yıkık yıkık oturuyorum yani, inanılmaz. Gerçi benle herkes aynı durumda ama olsun. İçeride tabii ki video çekmedim. Yani öyle bir saçmalık <laughs> yapmak istemedim. Ama işte ruhsatım geldi. Bir de cübbe verdiler. Maskeyle falan fotoğraf çekindik içeride, çok saçmaydı. Ruhsatımı aldım. Şimdi eve geldim. Direkt duşa gireceğim. Çünkü inanılmaz kalabalıktı ve midem bulandı resmen. Burası da benim eski aynam. Her gün apartmanda bu aynaya bakmadan dışarı çıkmıyordum. Bu arada bu ayna benim odamdaydı. Başka bir aynam daha vardı. O yüzden <laughs> adama vermiştim, apartman sahibine. Şimdi ruhsatım, kartım, paralarım, her şeyi dezenfekte etmem lazım. Bir tek ben mi bu kadar abartıyorum yoksa hepiniz bu kadar dikkat ediyor musunuz? Bunu çok merak ediyorum. Bu son iki videoda o kadar çok cübbe, avukatlık, ruhsat dedim ki artık midem bulandı gerçekten. Daha fazla bu konudan bahsetmek istemiyorum. Şimdi annemler bana çiçek almış ama sanki şu an öğreniyormuşum gibi yapacağız. Geç şöyle.
Beyza, sana sürprizimiz var.
Efendim anne. Ya çiçek almışlar.
Kuzum benim. Ay anam anam. Kuzum benim, kuzum benim. Hayırlı olsun.
Hadi görüşürüz. Geleneklerimizden biri buydu. En azından bunu gerçekleştirmiş olduk. Şu an çok mutluyum. Zaten öyle her gün çiçek alan bir insan olmadığım için hayatımda üçüncü kez falan çiçek alıyorum.
Evet, pandemi dolayısıyla baromuzda yapılamadığımız töreni evlerde yapma kararı aldık. Şişli Baro Başkanı olarak eve gidip stajyer avukatlarımıza ruhsat törenini yapıyoruz. Cübbelerini giydirip ruhsatlarını takdim ediyoruz. Bugün Beyza Yaman'a ruhsatını takdim etmek üzere Şişli'ye geldik. Ve kendisini şu anda sahneye davet ediyorum. Beyza Yaman. Tebrik ediyorum Beyza Hanım.
Merhaba. Teşekkür ederim.
Başarınızın devamını diliyorum.
Teşekkür ederim. Ne gerek var? Önce cübbemi giydirmeniz gerekiyordu ama.
Evet, avukatımın cübbesi çok yakıştı.
Teşekkür ederim. Aldım. Anne gel seninle de poz verelim.
Allah muvaffak muvaffak. <laughs>
Muvaffak eylesin. Ne yapsam nafile, bomboş bir görsen halimi. Keşke. Çok geç olmadan ona sıkı sıkı sarıl, aldırmadan bak zaman. Ölmece mi?
Evet.
Ama bu çok iğrenç bir oyun.
Hayır, oynuyorum.
Oynamayalım. Başka bir şey oynayalım.
Ha, ölmece. Hadi ölsün, hayır. Ölsün.
Ölmeyeceğim.
Tamam mı?
Kalkmıyorum bak. Buraya gel. Seni döveceğim seni. Gitmek zorundayım. Beni bir öp. Beni bir öp gideyim.
Hayır, küstüm.
Hadi.